Bitcoin'den bahsedeceğiz.
Bitcoin bir rekor daha kırdı.
Trump'ın gümrük vergileri.
Bitcoin'e para yatıranlar kazandı.
Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber stake veya staking adıyla anılan terimi inceleyeceğiz. Arkadaşlar, stake nedir? İlk önce sizlere bundan bahsedeyim. Stake, elinizde bulunan bir coin'i belli bir süre boyunca kilitlemek. Bu ne anlama geliyor? Arkadaşlar, bunun size faydası ne? Hızlıca bunu anlatayım. Ve projeye faydası ne? Bunu da anlatacağım hızlıca. Arkadaşlar, stake dediğimiz olay, örnek veriyorum, PancakeSwap üzerinden örnek vereceğim. PancakeSwap'ta Cake isimli token'ı stake ettiğimiz zaman arkadaşlar burada seçenekler var. Bir hafta, bir ay, 6 ay gibi gibi süreler var. Burada örnek veriyorum, bir yıllık bir stake yani kilit süresi yaptığımız zaman APR oranı var. Şimdi öncelikle APR nedir ve diğer adıyla olan APY nedir? Arkadaşlar, APR dediğimiz kısım basit faiz, yani bildiğimiz basit faiz. APY ise arkadaşlar bileşik faiz diyelim. Yani APR'de kilitlediğiniz zaman, örnek veriyorum 1000 dolarlık bir coin'i kilitlediğiniz zaman 5. ayda da 1000 dolar üzerinden verilen oran, hani burada APR oranı örnek veriyorum 1 ya da APR oranı 5 diyelim. APR oranını 5, %5 üzerinden kilitlediğimiz zaman sürekli 1000 dolar üzerinden kazanç sağlamış, getiri sağlamış oluruz. APY ise arkadaşlar bileşik faiz. Örnek veriyorum. APY oranı %5 olan bir projede kilit yaptığınız zaman 1000 dolarınız, örnek veriyorum, tamamen rakamları sallıyorum, yani uyuşmazlık olabilir. Örnek veriyorum %5 ile kilit yaptınız. Birinci ayda 1000 dolarınız 1050 dolar oldu. İkinci ayda arkadaşlar bu %5'i 1050 dolar üzerinden alıyor. Fakat APR'de sürekli 1000 dolar. Yani biri bileşik faiz, biri basit faiz. Bildiğimiz basit bir matematik burası arkadaşlar. Stake ne işe yarıyor demiştik arkadaşlar. Stake'in temel mantığı arkadaşlar ödül, pasif gelir gibi birçok şey söyleyebiliriz. Bunun dışında ön satış platformları var. Ön satış platformlarında platformun kendi yerel token'ını stake ederek ön satışlara katılabiliyordunuz. Dediğim gibi pasif gelir sağlayabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, 6-7 ay hold edeceğiniz bir proje boş boş cüzdanınızda duracağına %10 olsa bile adetini artırmak isteyenler Stake'e koyabiliyor gibi birçok seçenek var. Peki bunun dezavantajı ne? Arkadaşlar şimdi siz stake ettiğiniz zaman bir yıl boyunca stake etmek istiyorum dediğiniz zaman bir yıl boyunca tokenlarınız kilitli kalıyor. Bazı platformlar bu bir yıldan önce kilidinizi yani stake'i bozmak istediğinizde örnek veriyorum %20'lik bir ceza uyguluyor. Bazı platformlarda kesinlikle bir yıl içinde kilit açılmasına izin vermiyorlar. Yani bu ne anlama geliyor? Bir yıl boyunca siz token'ınızı satamıyorsunuz. Bir yıl dediğimde bunun süre seçenekleri var tabii ki. Örnek veriyorum bir haftada yapabiliyorsunuz. Ben bir yıl üzerinden ilerliyorum. Bunu yapabiliyorsunuz. Bunun dışında arkadaşlar örnek veriyorum bir yıl kilit yaptığımız zaman coin'in fiyatı çok çok yükseldi. Yani onlarca X yaptı ama sizin coin'iniz stake'te. Hani kilidi yani stake'i bozup çıkıp satamıyorsunuz. Bu çok büyük bir dezavantaj. Çünkü hani örnek veriyorum 15-20x yapan bir projeyi satamamak koyar insana, bana koyar. Onun dışında arkadaşlar platformun güvenliği. Kripto dünyasında çok çok büyük projeler olmadıkça stake tarafında insanların geneli mağdur oluyor. Bu yüzden stake tarafında kullandığınız platformun güvenliğine çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ve bir diğeri ise arkadaşlar az önce bahsettiğim gibi bir proje nasıl 10-15x yükseliyorsa düşebilir. Stake dönemimizde fiyat hareketlerine ve yani bu fiyat hareketlerinin getirebileceği kar ve zararlardan mahrum kalabileceğinizi farkında olmanız gerekiyor. Genel olarak stake'in mantığı bu şekilde. Tabi bunu ön satış platformlarında da kullanabiliyorsunuz.